Atari oynayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Başlıyorum. Bu arada sizlerden süper beğeni bekliyorum. 100.000 abone yapıyoruz. Şu an ben 458 aboneyim. Şu an 458 aboneyim. 100.000 abone yapmamız lazım. Yorumda 2000 yapmamız lazım bu videonun. Yani bir şöyle söyleyeyim. Buna 100.000 YouTube plaketi lazım. Bu da asmak için. Mesela diyelim arkadaşlar. Atari'mizi oynamaya geçiyoruz hemen. Oyna dedi. Tamam. Allah beni nereye fırlattı? Al sana, al sana. Al sana, al sana, al. Al sana, al sana, al sana. Lan ölsene. Heh, öldü ya. Şimdi. Al sana, al sana. Allah. Al sana. Bomba attı lan. Lan oha, adam bomba atıyor. Kaç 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 kaç. Bilmiyorum ya. Allah. Öldürecek beni. Aa, kazandık mı? Neyse, videoyu burada durduruyorum da böyle ben biraz zor oynuyorum da video çekmeden kolay oynarım. Hadi bay bay. Bakın 100.000 abone yapmayı unutmuyoruz, tamam mı? Hatta kolay vereyim, 10.000 abone yapacağız, tamam mı? Hadi sizlerden bekliyorum. Görüşmek üzere.